Herkese Yoga Akademi'den merhaba. Bu videoda boynu güçlendiren, omurgayı canlandıran, omurları düzene sokan ve aynı zamanda baş ve boyunda kan dolaşımını artıran, oksijenli kanın beyne gitmesini sağlayan bir duruş yapacağız. Bu teknikle beyin toksinlerden arınıyor ve canlanıyor. Omurgayı güçlendireceğiz, sırt kasları çalışacak, uyluklar, karın kasları çalışacak. Bayağı etkili bir teknik. Tekniğin ismi Grivasana. Hep beraber uygulayalım. Herkese Yoga Akademi'den merhaba. Grivasana sırt üstü uygulanan bir teknik. O yüzden hemen Shavasana duruşuna geçelim. Ayaklar mat genişliğinde açık olsun. Nefes alırken bacakları bükelim. Ayak tabanlarını yere yerleştireceğiz. Nefes verirken el parmakları omuzları gösterecek şekilde elleri omuzların üzerinde yere yerleştireceğiz. Nefes alırken elleri yere bastırarak kalçaları yerden kaldıracağız. En son başı kaldırıp başı içeri doğru alacağız ve başın tepesini yere yerleştireceğiz. Nefes verirken elleri serbest bırakıyorum. Elleri üst üste koyacağım. Üst kolları tutacağım. Sol kol sağ kolun üzerinde, kollar göğsün üzerinde. Duruştayız. Kalçaları sıkın, uyluk kaslarını çalıştırın. Çıkarken, nefes alırken elleri geri koyalım. Nefes verirken elleri bastır, başı yavaşça içeri doğru alıp sırtı yere yerleştirelim. Nefes al, kolları uzat. Nefes verirken bacakları uzatalım. Derin bir nefes alın. Diğer yönden uygulayalım. Nefes alırken bacakları bükelim, ayak tabanları yerde. Nefes verirken elleri omuzların üzerinde yerleştirelim. Nefes al, elleri bastır, kalça yükselt, başı kaldır, başın tepesini yere koy. Nefes verirken kolları üst üste koyacağız. Sağ kol solun üzerinde, üst kolları tutuyoruz. Duruştayız. Çıkarken, nefes alırken elleri yere yerleştir. Nefes verirken başı yavaşça kaldıralım. Kalçaları indir. Nefes alırken kolları uzatalım, verirken bacakları uzatıyoruz. Avuç içlerini yukarıya çevirin. Derin nefes. Gerginliği atın.